Evet dostlar, yine Çorlu'dayız. Çorlu'da Emre Bey ile Mehmet Bey oturmuşlar, yoruldular. Gezdik bahçeyi. Şimdi burada orijinal bir şey vardı. Bir böcek zararı mı veya mantar mı herhangi bir şey mi diye alarm vermişti arkadaşlar. Geldiğimizde baktık ki bu dolu zararı. Bakın arkadaşlar, dolu zararını görüyor musunuz? Tek taraftan buradan sağlam bir dolu zararı olmuş. Aşağı yukarı şu yaranın kapanmasına bakarsanız bir buçuk iki ay önce olmuş ve siyahlaştıkça belirgin olmaya başlamış. Bu dolu zararı, buna yapabileceğiniz çok bir şey yok. Ağaç bunu kendisi tamir eder. Eğer dolu zararı çok aşırı olsaydı aşağıdan vurup gövdeyi yeniden oluşturmamız gerekebilirdi ama bıçakla da baktığımız zaman çok fazla derine işlememiş bir dolu zararı. Bunda herhangi bir tehlike yok. Evet, tekrar şurayı gösterelim. Dolu zararı. Şimdi e, bu fidanları bu sene dikmiştik zaten. Normal e, bu bölgede iki metre civarında ortalama var. Burada orijinal bir şeyle daha karşılaştım. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada dolu zararını çok net bir şekilde görüyorsunuz. Fakat burada ilginç olan şey, dolu zararı dolu vurmuş, gözün üstüne vurmuş. Ve gözün üstüne iki tane üst üste vurunca yukarıya giden iletim demetlerini sekteye uğratmış orada. Öyle olunca hani biz bıçakla bir çentik açıyorduk ya daha çıksın diye. Burada o yapılmış, doğal, doğal, doğal yollarla o yapılmış olmuş. Bakın üst tarafa iki tane çentik açılmış olunca, dolu zararı olunca aşağıdan ağaç sürgün vermiş. Yani bu şekilde işte doğa kendi kendine onarıyor, kendi kendine yeni yollar buluyor, çıkış yolları buluyor. Çok ilginçti bakın. Yani bu şunu gösteriyor. Yazın bile tırnak atarsanız sürgün alabilirsiniz. Yani yukarıya giden gözün üstünde yukarıya giden iletim demetlerini keserseniz oradan yeni sürgün verecektir. Ama şu anda yara kapanmaya başlıyor. Tekrar görüyorsunuz. O kapanacak. Bu şekilde burada dört beş sırada böyle dolu izlerimiz var. Dolu zararları var. Bakın bu biraz şeyin arkasında kalmış. Bunda çok şey yok. Dolu zararı yok. Yalnız çok rüzgarlı bir bölge burası. Ve bu ağaçları daha aşağıdan taçlandıracağız zannediyorum. Bu dolu zararımı, evet. Bakın yapraklarda da var. Aynı şekilde.
Yaprak saplarında net görünüyor mu? Evet. Dolu olunca yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yapacak hiçbir şey yok. Besleyerek bunu bir an önce kapatmasını sağlayacağız. Evet. Bakın yine aynı bölgelerde dolu. Şöyle daha net görebiliyoruz. Bunlar dolu zararı, buna yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Evet, şöyle baktığımız zaman şöyle baktığımız aynı yönlerde, çünkü diğer tarafta herhangi bir zarar söz konusu değil. Sadece bir yönden baktığımız bu şekilde aşağı yukarı yüzde sekseni, yüzde doksanı taçlanmaya gelmiş vaziyette.